Amerika Birleşik Devletleri'nde çocuk dünyaya getirenler ya da küçük yaşta çocuğunu buraya getirip bir yaşam kuranlar, biliyorum çocuğunuza Türkçe öğretmek çok zor. Evin içinde ne kadar Türkçe konuşulsa da okula gittiği için, daha çok İngilizce maruz kaldığı için çocuğunuz Türkçeyi çok rahat öğrenemiyor. Çalışma hayatının yoğunluğundan da çocuklarınızla çok fazla ilgilenip buna ağırlık veremiyorsunuz. Bu işi elli beş senedir layığıyla yapan New York Atatürk Okulu sadece Türkçe öğretmekle kalmıyor. Türk tarihi, Türk kültürü, Türk edebiyatı, Türk müzikleri ve halk danslarını da çocuklarınıza öğretiyor. Şimdi okulun müdüresi Ayça Ergisi ile görüşmek üzere Eleanor Roosevelt High School'a gidiyorum. Evet, Eleanor Roosevelt High School'da eğitim veren, cumartesi günleri eğitim veren New York Atatürk Okulu'nun müdüresi sevgili Ayça Ergisi'nin yanına geldim. Ayça Hanım, önce sizi tanımayanlar için biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Ben uzun yıllar Türkiye'de ilkokul öğretmenliği ve idarecilik yaptıktan sonra, on yıldan fazla çalıştıktan sonra buraya gezme amacıyla gelip eşimle birlikte sonrasında hasbelkader yaşamaya kaldık, karar verdik ve yaklaşık yirmi yıldan beri de buradayım. Ve bulunduğum süre içerisinde de meslek beni bırakmadı, ben de mesleği bırakmadım. Bu yıl benim beşinci yılım. Son iki bin yirmi bir yılından beri de New York Atatürk Okulu'nun ilk başta hem öğretmenliği hem idareciliğini yaptım ilk yıl online dersimizde ve okul müdürü olarak da çalışmaya devam ediyorum burada.
Çok güzel. New York Atatürk Okulu kaç yıllık bir geçmişe sahip?
New York Atatürk Okulu bu yıl elli beşinci yaşını kutluyor.
elli beş senedir evet Amerika'da yaşayan çocuklara Türkçe öğretiyorsunuz.
elli beş yaş. Evet.
Farklı eyaletlere gittiğimde insanlarla tanışıyorum. Atatürk Okulu'nu hala duymayanlar var ve çocuklarının Türkçe öğrenmesine destek olamıyorlar. Burada doğmuş olan çocuklar ben çok şanssız sayıyorum. Türkçe öğrenmediğini gördüğüm böyle yirmili yaşlarında çok gençle tanıştım. Bu gerçekten kalbimi kırıyor benim.
Maalesef evet.
Herkes ana dilini bilmeli mutlaka.
Doğru.
E, ya da buraya küçükken gelmiş, green card kazanmışlar, iki yaşında ailesiyle gelmiş, onlar da çok hakim değiller. E, aileler yoğun çalışıyor. Burada tabii bir para kazanma çabası içerisindeyiz. Çok fazla çocuklarıyla ilgilenemiyorlar. Yetersiz kalıyor. Çocuklar okula gittiği için daha çok İngilizceye adapte oluyorlar. E, zor bir durum. E, ama çocuklara Türkçe dizi açıp izletmek de bence çok yanlış bir yol. O yüzden Atatürk Okulu'na teşekkür ediyorum. Çok güzel bir hizmet, çok güzel bir şey hizmet veriyorsunuz.
Çok teşekkürler.
O yüzden bir anlatır mısınız? Bu ailelere ne önerirsiniz? Size nasıl ulaşabilirler? İlla New York'ta yaşamalarına gerek de yok. Online eğitimler de veriyorsunuz çünkü.
Evet, evet. Biz işin profesyonel kısmı, akademik kısmıyla ilgileniyoruz öncelikle ama ailelerin evlerinde Türkçe üzerine kurmaları gereken bir sistem var. Yani burada aileler Türkiye'den göç edenler ya da burada çocuklarını büyütmeye başlayan Türk ailelerin zaman zaman bazı endişeleri var ki aslında bu endişe zamanla kırılıyor ama hala şu endişeyi yaşıyor. İki dille büyüyen bir çocuk özellikle kendi okulunda akademik olarak Amerika'daki düzenli okulda elementary school başladığı zaman bir zorluk yaşar mı? Evde Türkçe konuşuyor olmam çocuğun İngilizce eğitim almasında ve onun akademik olarak geri kalmasına sebep olur mu gibi endişeler var. Bu sebeple aileler hep bir bekliyorlar. Okula gitsin, İngilizceyi bir çözsün, ondan sonra işte Türkçeyi hallederiz. Ama aslında o zaman geç kalmış oluyorlar. Çünkü çocukların e, hem zihinlerinin hem de duygusal olarak ve istek olarak bu bütün dillere açık olduğu bir dört yaş, üç dört yaş hali var ki orada aslında hiçbir sakınca yok.
Hmm.
Evde full Türkçe konuş, tamamıyla bütün iletişim kaynaklarını Türkçe tut. O çocuk kendi okuluna başladığı zaman İngilizce'de rahatlıkla geçecektir.
Zaten
O endişeyi bir kere ailelerin atmaz, atmaları lazım.
kenara bıraksınlar.
Kesinlikle bir engel değil. Bizim burada tecrübe ettiğimiz, bırakın iki dili, üç dört dille büyüyen çocuklar bile var. Anne Türk, baba Amerikalı ama Arap ya da baba İspanyol ya da tam tersi anne İspanyol.
Arap. Hı hı.
Gittiği okul Fransızca ders veriyor.
Oo.
Derken bir anda üç dört dile çocuk maruz kalıyor ama hiçbir problem yok.
Ne kadar güzel.
Çünkü çocuk beyni bizimkinden çok farklı. Şimdi biz kendi dil öğrendiğimiz zamanlar gibi düşünüyoruz.
Hı hı. Evet.
İşte açacağım, translate edeceğim, bir çeviri süreci ama onlarda o yok. Onlarda biz şey diyoruz, düğme var.
Öyle değil.
O düğmeyi indiriyor ve kaldırıyorlar. Türkçe duydu mu Türkçe, İngilizce duydu mu İngilizce, Fransızca duydu mu Fransızca, artık neyse.
Süper.
Çocuk beyni bizimkinden farklı çalışıyor.
Müthiş.
Onlara güvenmek lazım. Yapmaları gereken tek şey şu. Dediğiniz gibi Türkçe dizi açmak şu bunlar değil. Ama evde kendi doğal ortamlarında Türkçe konuşsunlar çocuklarıyla.
Hı hı.
Israrla Türkçe konuşsunlar. Ev onlar için en doğal ortam, en rahat ortam. Çünkü çocuklar e, bir ya başka bir dili konuştuklarında doğru telaffuz edemedikleri için seslerinden utanıyorlar, konuşmak istemiyorlar ama ev, ev en rahat ortam.
Evet, anne babasıyla birlikte.
Anne babasıyla birlikte, e ben her zaman tüm velilerime, bütün açılış konuşmalarım, bütün velilere hitaplarımda benim sloganım şu: lütfen evde Türkçe konuşun. Başka hiçbir şey yapmalarına gerek yok. Tabii e, tatillerde Türkiye'ye gitmek, gidebilen aile, aileler için inanılmaz bir avantaj.
Avantaj.
Biz e, Haziran'da bıraktığımız bir çocuğun yaz tatilini Türkiye'ye geçirip geldiğinde böyle inanılmaz bir seviye atladığını görüyoruz ki orada görüyoruz çünkü çocuk öğrendiğini pratik ediyor büyüklerle, o ortamın içerisinde.
Aa, süper. Daha çok maruz kalıyor Türkçe'ye.
Tabii ki, tabii ki. Ve tabii burada aile bu kısmı tamamladıktan sonra, yaşa da takılmadıktan sonra biz dört yaş grubu yüz yüze de, yani burada Eleanor Roosevelt High School'da her cumartesi günü e, ilk grubumuz dört yaşta öğrenci alabiliyoruz.
Hmm.
Online'da bu yaş yalnız altı.
Çünkü online derslerimiz e, gene cumartesi günleri farklı bir eğitim grubuyla, yani öğretmen arkadaşlarım burada online'da ayrı çalışan bir grubum var, yüz yüze de burada ayrı çalışan bir grubum var. Koordineli gidiyorlar ama sınıflar birbirinden ayrı. Yani hibrit bir ortam yok. Online'da çocuklar sabah saat dokuz buçukta Zoom üzerinden derslerine başlıyorlar. Yaş gruplarına ve Türkçe seviyelerine göre kendi odalarında e, öğretmenleriyle ders yapıyorlar.
Hı hı. Oo, çok güzel.
Online'da yaşın altı olma sebebi dört beş yaş grubunun online sürecini e, idare edemediklerini gördük. Tecrübeyle sabittir. Çünkü çocuğu iki saat boyunca ekranda tutmak mümkün değil.
Aa, sabit tutabilmek mümkün olmuyor.
Ne kadar oyunlarla zenginleştirseniz de, ne kadar onun dikkatini çekecek aktivitelere yönlendirseniz de o çocuklar orada oyun oynamak istiyor. Ve hareket bağımsızlığı var tabii orada ve onu da öğretmen arkadaşımın kontrol edebilme şansı yok. O yüzden orada altı.
Evet. Sınıf ortamı gibi olmuyor çünkü.
Evet, altı yaşta da beklediğimiz şu, çocuk İngilizceye de artık hakim.
Hı hı.
Bir sınıfta oturma ve bir grup içerisinde bulunma, belli sürelerle dinleyebilecek kadar kendini kontrol edebiliyor. O yüzden altı yaş diyoruz online'daki derslerimiz için uygun. Başlangıç seviyesi olarak.
Anladım. Şimdi e, o zaman insanlarda genellikle ailelerde şu tedirginlik oluyor. Bizler hep İngilizceyi öğrenmekte güçlük çektiğimiz için zannediyoruz ki burada doğmuş olsa da çocuk İngilizceyi zor öğrenecek. Önce İngilizceye ağırlık veriyorlar.
Evet.
Okula gittiğinde aklı karışmasın diye. Halbuki her şekilde dışarıda, okulda İngilizceye maruz kalacağı için İngilizce zaten cepte.
Her halükarda.
O yüzden siz diyorsunuz ki ilk doğduğu andan itibaren evin içinde hep Türkçe konuşun, Türkçeyi öğrensin ki onu öğrenmesi daha zor.
Türkçe. Evet.
Çünkü ona maruz kalmayacak yeterince.
E, evet. Ben açıkça şunu söyleyeyim, yani bu bilimsel olarak da açıklanmış bir şey. Ben kendi çocuğumu burada yetiştirirken benim doktorum söylüyordu, çok şanslısınız çünkü çift dilli bir evdesiniz. Yani çocuğunuz daha doğuştan çift dille donanımlı olarak dünyaya geliyor.
Hmm.
Bu büyük bir şans. Çift dille büyüyen çocukların tek dille büyüyenlere göre inanılmaz avantajları var. Bakış açıları çok daha fazla farklı açılardan problemleri çözmeye, olaylara yaklaşımları daha farklı açılardan bakabilme şansına sahip oluyorlar.
Hmm.
Çünkü dil yapılarına göre e, hem onların düşünce akışı değişiyor, olaylara yaklaşımı değişiyor.
Ha.
Problem çözmede farklı bakış açıları geliştirebiliyorlar.
Çok güzel.
O yüzden çok dilli büyüyen çocuklar, iki, üç, dörtle büyüyen çocukların ciddi anlamda e, avantajı var tek dille büyüyen çocuk.
iki üç adım öndeler gibi görünüyor.
Her halükarda. Zaten Amerika'nın genel eğitim sisteminde de olaylara, bir matematik dersinde dahi olsun, yani eğitimci olduğum için az çok Türkiye'deki ve buradaki sistemle ilgili bilgi edinmek istediğim noktada baktığımda hep çocuklara farklı açılardan çözüm yolları bulma.
Hmm.
Sen ne düşünüyorsun? Gramer eğitiminden ziyade çocukların kendi bakış açılarını ortaya koyabilecekleri bir eğitim sistemini yerleştirmişler. O anlamda çok dilli çocukların her zaman daha fazla avantajı var.
Avantajı var. Şimdi o zaman evde, evin içinde bol bol Türkçe konuşmaktan başlayacağız.
Türkçe konuşuyoruz.
Ama yanı sıra illa destek gerekiyor. Çünkü aileler dediğimiz gibi çalıştıkları için çok da fazla çocuklarıyla vakit geçiremeyebiliyorlar.
Evet.
O yüzden, e, elli beş yıldır New York Atatürk Okulu burada doğup büyüyen çocuklara, burada yaşayan çocuklara Türkçe destek veriyor, Türkçe öğretiyor. Yanı sıra hocam tarih, müzik bir sayar mısınız?
Evet. Türk, evet. Biz aslında Türkçe öğretmeyi bir araç olarak kullanıyoruz okulumuzda.
Hmm.
Çocukları burada yüz yüze eğitimde üç buçuk saat. Üç buçuk saat boyunca Türkçe'ye maruz bırakıyoruz. Ama bu Türkçe'ye maruz bıraktığımız süre içerisinde dil eğitiminden ziyade e, Türk tarihi, Türk kültürü, Atatürk, Cumhuriyet gibi konularda da çocukları donanımlı hale getirmeye çalışıyoruz.
Hatta müzik ve danslarda da.
Tabii ki müzik dersimiz gene müzik öğretmenimiz tarafından e, ve folklor dersimiz gene dans öğretmenlerimiz tarafından çocuklarımızla yörelere göre çalışıyorlar. Yaklaşan bayramlara göre müzik öğretmenimiz çocuklara marş, çocuk şarkıları öğretiyor.
Hı hı.
Çocuk aynı zamanda Türkiye'de şu an var olan milli bayramlar seviyesinde olsun ya da özel günler seviyesinde olsun bir süre sonra donanımlı hale geliyor.
Evet.
Ee, işte her sabah andımızı okuyoruz mesela, her cumartesi biz bir öğrencimizle sahnede, online'da da aynı şekilde, online'da da bir öğrencimiz andımızı okuyarak derse başlıyor.
Her cumartesi. Aslında şunu da söyleyelim. E, hafta içi çocuklar normal okullarına gittikleri için burada bu, e, New York'ta Eleanor Roosevelt High School'da cumartesi günleri, e, yarım gün eğitim veriyorsunuz.
Well High School. Yarım gün saat on buçukta başlıyoruz. ikiye kadar derslerimiz var. üçe kadar da iki ile üç arasında da folklor derslerimiz var.
Folklor. Çok güzel ama siz, e, galiba pandemiden sonra online derslere de başladınız.
Evet.
Bu sayede sadece New York, New Jersey bu çevrede yaşayan çocuklara değil, bütün eyaletler ve hatta Kanada, İngiltere gibi ülkelere de, e, yetişmeye başladınız.
Evet. Tabii ki. Evet, çok ilginç, çok farklı yerden öğrencilerimiz oldu. Halen de devam ediyor. Pandemi tabii ki bütün sistemi değiştirdi. Normal buradaki eğitim sistemi gibi Atatürk Okulu da pandemi döneminde online eğitime geçti ve diğer eyaletlerden de tabii ki katılımlar başladı. Daha fazla duyulma, daha fazla insanlar çevrelerindeki Türkleri bizim hakkımızda bilgilendirmeye başladılar ve bizim öğrencilerimiz başka eyaletlerden, Kanada'dan, Güney Amerika'dan, Avrupa'dan, bizim Paris'ten bile katılan öğrencimiz var, Viyana'dan bir öğrencimiz var, İngiltere'den öğrencilerimiz online derslere katılıyorlar zaman farklarına rağmen düşünün.
Evet. Oo, süper. Ne güzel.
Yani bazen bizim Batı Amerika'dan bile öğrencilerimiz oluyor. Batı olunca arada bir iki üç saatlik zaman farkına rağmen katılanlar oldu. Onlara uygun sınıflar bile yaptık. Hani onların ders onların saatine uygun sınıflar da yaptık.
Ha, zaman farkı olduğu için.
Ee, pandemiyle başlayan süreç e, evet e, bitti. Artık biz yüz yüze okulumuzu açtık. New York, New Jersey ve Long Island'daki öğrencilerimiz rahatlıkla bizim okulumuza gelebiliyor. Ancak online'daki arkadaşlarımız e, hala çalışmaya devam ediyorlar.
Pandeminin hayatımıza kattığı tek güzel şey bu oldu.
Tek güzel şey.
<laughs>
Evet, yani herhalde e, ben e, geçtiğimiz e, Mayıs ayında e, ATA grubunun altında biz Amerika Türk Kadınlar Birliği ile e, sponsorluğunda e, çalışıyoruz.
Bir e, toplantılarına katıldım ben orada, webinarına. Oradaki çeşitli eyaletlerden gelen Türkler e, bizi hala bilmeyeni de var. O da ayrı bir konu. Yani o konuda da çalışmalarımız devam ediyor ama orada gördüm ki online öyle veya böyle bundan sonra kesinlikle hayatımızda.
Olacak.
Biz artık e, ciddi anlamda e, online konusunda da e, naçizane öğretmen arkadaşlarıma rahat, için adına rahatlıkla söyleyebilirim. Gerçek bir kadro oluştu orada. O arkadaşlarımız, çünkü yüz yüze de çocukla fiziksel bağlantı, duygusal bağlantı çok kolay ama online'da çok zor.
Evet, online daha zor.
O arkadaşlarım bunu devam ettiriyor ve bizim öğrencilerimiz bu yıl dördüncü yılı, beşinci yılı ve hala online'da devam ediyor.
Harika.
Bu bir onun için bir cumartesi rutini haline gelmiş.
Süper.
Sabah dokuz buçuk ile on bir buçuk arasında ben e, bu dersleri dinleyeceğim. Bu yıl öğretmenim bu, bu yıl bu konular öğrenilecek ya da bunun üzerine gidilecek. Saat on bir buçuktan sonra müzik dersim var, müzik dersine katılacağım. Dila öğretmenimle orada marşlar, şarkılar söyleyeceğim diye çocuğun artık kendisinde oluşan bir sorumluluk alanı var.
Süper.
Cumartesi öğleye kadar online bizde.
Şimdi çok profesyonel bir kadronuz var. Dediğiniz gibi sizin gibi bütün öğretmenleriniz hep e, öğretmenlik geçmişinden geliyor.
Gerçekten. Evet, evet.
Kendi branşında uzmanlaşmış isimler. Hatta e, folklor dans e, eğitimlerini de e, Anadolu Ateşi'nin eski baş dansçıları veriyor karı koca.
Şimdi, evet.
Şimdi e, biraz şeyden bahseder misiniz? E, ne tür dersleriniz var? Kaç yaştan başlayıp kaç yaşa kadar hizmet veriyorsunuz? Bir sınıfları kategorilendirebilir misiniz?
Evet. dört on dört yaş.
Hı hı.
Asıl yaş aralığı, yaş aralığı bu.
dört on dört.
Kayıt yaptırdıkları andan itibaren ya da bizimle veli görüşmeye başladığı andan itibaren çocuğun tabii ki Türkçe seviyesini tespit edip yaşını da tabii göz önünde bulundurarak e, sınıflara, çocukları uygun sınıflara yerleştiriyoruz.
Hı. Evet.
Öyle çocuklarımız var ki mesela özellikle aileden bir tanesi yabancıysa evin ev dili de İngilizce olduğu için hiç Türkçe bilmiyor.
Türkçe bilmiyor.
Biz ona e, Turkish Second Language dediğimiz T S L sınıflarımız var. Orada gruplandırıyoruz. Öğrenciler bu gruplar içerisinde öğretmen arkadaşlarımız da artık o grupların öğretmeni oldukları için gelecek öğrencinin seviyesine göre yaptıkları çalışmalarda belli olduğu için hep bir üste yetiştirme. Biz bir hep bir zincirin halkaları boyutunda devam ediyoruz.
Hı hı.
Diyelim ki T S L sınıfında bir öğrenci başladı. Temel A bir seviyesi ya da başlangıç seviyesindeki Türkçeyi öğrendiği otuz altı hafta boyunca, bu arada bizim otuz altı haftalık bir eğitim programımız var. Haziran ayında bu otuz altı hafta bittikten sonra Eylül'de bu öğrenci mutlaka bir üst seviyede öğrendiğinin üzerine daha fazla şey koyacağı, yazın unutmuş dahi olsa ki hatırlanıyor, ondan da emin olabilirsiniz. Yazın unutuldu, aman benim çocuğum bir yıllık, ha, bir yıllık emek boşa gitti, yok öyle değil.
Türkiye'ye gidilmediyse
Çocuk beyni bambaşka bir şey.
evet.
Çok hızlı şekilde uyanıyorlar küçük hatırlatmalarla. Her seferinde bir üst sınıfa taşıyarak e, bir eğitim sistemi oluşturduk. E, temelde hiç bilmeyenden ya da öyle çocuklar var ki evde işte o, o güzel kısmını hallediyor ailelere, ben onu diyorum. Hı. Evde Türkçe konuşmuşlar. Çocuk anlıyor ve konuşuyor. Bize sadece Okuma yazma öğretmesi, işte Türk kültür tarihi noktasında onu Türkiye'ye daha yakın hissettirmek. Aidiyet duygusu.
Evet.
Çünkü biz çok şanslıyız. Ben onu hep söylüyorum. Öyle bir ülkede yaşıyoruz ki Amerika'da. Kendimizden bahsederken bütün milletler için geçerli bu arada. Ben Türk Amerikanım diyor.
Evet.
Ben Afrikan Amerikanım diyor. Ben e, Polish Americanım.
Evet.
Yani burada ilk söylediği senin ana milliyetin.
Kendi milliyetin.
Ve biz bunun altını doldurmak için çabalıyoruz aslında.
Çok doğru.
Ve dil buradan geçiyor. Dili zaten aldığı zaman, yani dili aldığında benim Türk kültür ve Türk tarihine dair öğreteceğim her şey oturuyor, içine siniyor.
Otur. Doğru.
O aidiyet duygusu işte. Bu çocuk eğer haritada Türkiye'yi gösterebiliyorsa, haritada Ankara'yı gösterebiliyorsa, yirmi dokuz Ekim dendiğinde, bir cumhuriyet dendiğinde bir kaşını kaldırıp bakıyorsa, bir Türk bayrağında, bayrağını gördüğünde Türk bayrağı diyebiliyorsa, hatta devamında bizim çok öyle anılarımız var.
Gösterebiliyorsun.
E, işte Çanakkale türküsünü dinleyip söylemeye başlayanlar mı?
Ay.
İzmir Marşı'nı duyup söylemeye başlayanlar mı?
Harika. İşte aidiyet duygusu gelişmiş oluyor.
İşte amacımız o. Dil bir araç ama en sağlam araç. Biz dili sağlam tutup bütün bu bilgilerle çocuklarımızı Türkiye'ye yakın hissettirmeye çalışıyoruz. O Türk kimliğinin altını doldurmaya çalışıyoruz.
Peki son bir ailelere kameramıza dönüp e, mesaj vermek ister misiniz? Evin içinde Türkçe konuşmanın dışında ya da yaz tatillerinde Türkiye'ye gitmenin dışında ekstra ne önerebilirsiniz çocuklarına destek olmak için bu konuda?
Anladım. Şimdi sayın velilerim, ben her zaman tüm anne ve babalar benim için önce veli, onu <laughs> hemen söyleyeyim. Ee, evde Türkçe konuşmak tamam, ben bunu zaten yapıyorum ki gerçekten son zamanda ciddi bir bilinç var bu konuda, onu da açık söyleyeyim, aileler çok daha dikkatli Türkçe konuşmanın haricinde. Devamında çocuklarınıza kaynak bulmak noktasında sıkıntılar yaşıyorsunuz. Biz bu konuda işte çalıştığımız dijital kitap okuma platformları var. Okuvaryum gibi mesela. Bunlar üzerinden çocukların seviyesine hem kaliteli hem onların dikkatini çekecek kaynaklara ulaşabiliyorsunuz. İstediğimiz şeylerden bir tanesi, mesela bize de dili öğrenirken söylenmiştir. Eğer telefonda Türkçe konuşabiliyorsan, İngilizce konuşabiliyorsan, hani biz İngilizce öğreniyoruz ya, o zaman hallettin derler. Çocuklarınızla Türkiye'deki bağlantılarınızı sıcak tutun.
Hmm.
Büyüklerle konuşmaları noktasında onlara mutlaka fırsat tanıyın.
Harika.
Hepimiz haberleşiyoruz çünkü.
Doğru.
WhatsApp sürekli elimizde. Annemize, babamıza, kardeşlerimize, akrabalarımıza ulaşıyoruz. Çocuklarınızı da bunun içine dahil edin. Çocuklarınız da bilsin ki bu kullanılan iletişim yolunda ben Türkçemi, bildiğim Türkçeyi gösterebilirim. Çünkü karşısındaki tam bir doğal kaynak. Orası Türkçe konuşuyor. Hele Türkiye'ye gidiyorsanız o ekstra bir zenginlik. Türkiye'de de son zamanlarda velilerimden duyduğum bir şey. Çocuklarımızın e, İlk dili İngilizce olduğu için orada edindikleri arkadaşları da İngilizce konuşmak istiyorlar. Çok müsaade etmeyin buna. Çünkü biz orada çocuklarımız Türkçe konuşsun diye gidiyoruz.
Ha.
Oradaki Türk çocukları da İngilizce konuşmak için <laughs> fırsat olarak değerlendiriyorlar.
Evet. Doğru.
Ortasını bulmak lazım. Ama önemli olan, her zaman söylüyorum, bize ulaşın. Hem ben kendi adıma hem öğretmen arkadaşlarım adına. Online'da veya yüz yüze de size okulumuzun içerisinde olduğu kadar bunun dışında da yardımcı olabilecek tüm kaynaklar ya da yol gösterme noktasında yardımcı oluruz. Buyurun gelin diyorum. Ben en azından her yıl, her zaman söylediğim o. Her cumartesi Manhattan'da Eleanor Roosevelt High School'dayız. Ee, sizleri misafir etmek, tanışmak, neler yapıyoruz. Bir de burada canlı görmeniz açısından bekliyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için.
Rica ederim. Ben size çok teşekkür ediyorum.